Hitler'in nefreti, bir halkın yok edilişinin hikayesi. Bir adam, bir fikir, bir nefret. Ve o nefretten doğan bir felaket. yirminci yüzyılın başında Avrupa, büyük bir savaşın küllerinden yeni yeni çıkıyordu. Birinci Dünya Savaşı sona ermişti ama Almanya için bu, bir barış değil, bir utançtı. Versailles Antlaşması, ülkenin onurunu yerle bir etmişti. Ekonomi çökmüş, insanlar açlıkla sınanıyordu. İşsizlik, korku ve umutsuzluk her sokağa sinmişti. Kimse kime güveneceğini bilmiyordu. Ve o karanlık dönemde, küçük bir kasabada tanıdık bir ses yükseldi. Bir adam, öfkeli bir kalabalığın önünde bağırıyordu. Bizi sırtımızdan hançerlediler. Ona göre bu ihaneti yapanlar, Yahudilerdi. Gerçekler bunu desteklemiyordu ama kimse artık gerçeği aramıyordu. Yoksul, kırılmış ve öfkeli insanlar bir suçluya ihtiyaç duyuyordu. Ve Hitler onlara bir düşman verdi. Yahudileri. O andan itibaren nefret, bir yön buldu. Ve o yön, insanlık tarihinin en karanlık sayfalarına açıldı. Bölüm iki. Bir Ulusun Hipnozu. bin dokuz yüz yirmilerde Berlin'in gece kulüplerinde caz müziği çalıyor. Ancak şehir dışındaki köylerde insanlar bir parça ekmek için sıraya giriyordu. Paranın değeri sabah başka, akşam başka oluyordu. Bir somun ekmek, milyon mark. Bir kilo et, bir bavul dolusu kağıt para. Almanya sadece ekonomik olarak değil, ruhsal olarak da çökmüştü. İşte o kaosun içinde, Adolf Hitler adında bir adam küçük bir siyasi grubun başına geçti. S D A P, Nasyonal Sosyalist Alman İşçi Partisi. Ama bu sıradan bir parti değildi. Bir inanç hareketine dönüşüyordu. Hitler konuştuğunda, kalabalıklar nefesini tutuyordu. Sesi, kelimeleri, öfkesi, insanları hipnotize ediyordu. O artık bir politikacı değil, bir peygamber gibi görülüyordu. Nefreti vaaz eden bir peygamber. Yavaş yavaş, nefret sistematik bir hale geldi. Yahudiler artık sadece farklı değil, tehlikeli ilan edilmişti. Gazeteler Ari ırkın saflığını yazıyor. Filmler Yahudi parazitleri gösteriyordu. Okullarda çocuklara yeni bir masal öğretiliyordu.
Sen üstünsün. Onlar değil. bin dokuz yüz otuz üçte Hitler iktidara geldiğinde, o masal artık bir devlet gerçeği haline gelmişti. Ve Almanya, farkına varmadan bir kabusa uyanmıştı. Bölüm üç. Yasalarla gelen nefret. Hitler, önce kalemle başladı. Nürnberg Yasaları çıkarıldı. Yahudiler artık Alman vatandaşı sayılmıyordu. Evlilikleri geçersiz, işleri elinden alınmış, kimlikleri bir harf gibi silinmişti. Bir insanın yok oluşu önce kağıtta başlar. Sonra sokakta tamamlanır. bin dokuz yüz otuz sekizde Almanya'nın gecesini bir çığlık böldü. Binlerce sinagog yakıldı, Yahudi dükkanlarının camları kırıldı. O gecenin adı Kristal Gece oldu. Sokaklar, kırık cam parçalarıyla doluydu, parlayan, keskin, ölümcül. O günden sonra Almanya'da kimse aynı uykuya dalamadı. Yahudiler artık düşmandı. Her gazete, her afiş, her radyo yayını aynı cümleyi söylüyordu. Almanya temizlenmeli. Ve kimse, bunun ne anlama geldiğini sormaya cesaret edemedi. Bölüm dört. Trenler. Savaş yeniden başladı. Ve savaşla birlikte, ölüm trenleri de. Yahudiler toplanmaya başladı. Önce gettolara, sonra kamplara. Kimse nereye gittiğini bilmiyordu. Ama herkes hissediyordu. Tren vagonları karanlıktı. Havasız, tıklım tıklım doluydu. Birçok kişi daha varış noktasına ulaşamadan hayatını kaybediyordu. Kalanları ise kamplar bekliyordu. A Ş Ç, Treblinka, Sobibor. Dışarıdan bakıldığında birer çalışma kampı gibiydiler. Ama içlerinde bir ölüm makinesi işliyordu. İnsanlar artık isimleriyle değil, numaralarıyla çağrılıyordu. Bir çocuk annesinden koparılıyor, bir yaşlı ayakkabısını bile alamadan soyunuyordu. Ve her şey düzenliydi. Bir fabrika gibi. Ama bu fabrikanın ürettiği tek şey ölümdü. Bölüm beş. Sessiz Tanıklar. Kampların bacalarından yükselen dumanlar gökyüzüne karışırken, dünya sessizdi. İngiltere, Amerika, Sovyetler. Herkes söylentileri duydu. Ama kimse inanmak istemedi. Oysa o duman, milyonların çığlığıydı. Bir annenin son nefesi, bir çocuğun son duasıydı. Kamplarda insanlar sabah sayımında ölüyordu. Bazıları gaz odalarında, bazıları açlıktan. Bazıları ise sadece umudun tükenişinden.
Ama en acı olanı şu. Bazıları hala inanıyordu Hitler'in kazandığına ve kendilerinin görev yaptıklarına. Bölüm altı Sonun başlangıcı. Savaş sona yaklaşıyordu. Sovyet ordusu Berlin'e girerken, Hitler yeraltındaki sığınağında saklanıyordu. Kendi yarattığı karanlık artık onu da yutmuştu. Milyonlar ölmüştü. Ama o, hala kendini haklı görüyordu. Son gününde aynaya baktı. Ve o aynada bir canavar değil, Almanya'nın kurtarıcısını gördü. Sonra tetiği çekti. Savaş bitti. Ama kurbanların isimleri bitmedi. Defterler, listeler, numaralar. Bir halkın yok edilişinin sessiz belgeleri kaldı geriye. Bir insanlığın cenaze defteri. Bölüm yedi Hatırlamak. Savaş bittiğinde dünya kampları buldu. Ve o görüntüler karşısında sessiz kaldı. Dağ gibi cesetler, iskelet haline gelmiş insanlar. Duvarlara kazınmış son cümleler. Bazılarında sadece bir kelime yazıyordu. Anne. Hitler öldü. Ama onun nefretinin yankısı hala yaşıyor. Holokost, sadece Yahudilerin değil, insanlığın vicdanının da öldüğü andı. Bu yüzden hatırlamak bir görevdir. Unutmak ise ihanettir. Bir daha asla. Bu cümle bir dilek değil, bir yemin olmalı. Çünkü tarih unutulduğunda kendini tekrar eder.